Ailesi sürgün edildiğinde Cemal Süreya daha çocuktur. Şöyle yazar. Bir yük vagonunda açtım gözlerimi. Bizi kamyona doldurdular. Tüfekli iki erin nezaretinde. Sonra o iki erle yük vagonuna doldurdular. Günlerce yolculuktan sonra bir köye attılar. Tarih öncesi köpekler havlıyordu. Aklımdan hiç çıkmaz o yolculuk. O havlamalar, polisler. Duyarlılığım biraz da o çocukluk izlenimleriyle besleniyor belki. Annem sürgünde öldü, babam sürgünde öldü. Şimdi sürgün ve katliam sahnesinde başka çocuklar var. Biri Binali Yıldız, diğeri kız kardeşi Fener Yıldız. Binali Yıldız yüz yaşına dayanmış, Fener Gül ise doksan dört yaşında. Bazı şeyleri hatırlayacak, bazı şeyleri artık unutacak yaştalar. Bazı şeyleri unutsalar bile o günleri, katliam günlerini anlatırken yine de heyecanlanıyorlar. Cemal Süreya gözünü bir yük vagonunda açtığı için şanslıdır. Yıldız kardeşlere göre onlar gözlerini Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların köylerini bombalamasıyla açarlar. Köy yanmaya başlar. Yanan evlerden biri de onların evidir. Anneleri yeni ikiz doğurmuştur.
Biz çocuktuk, annem hamileydi, annem doğum yapmış, bir oğlan bir kız. Bizim evler yakınca askeriye, çocukları kurtaramamışlar, annemi zor kurtarmışlar. İkizler içinde ölmüş, yanmış yani. Yaktılar, boşalttılar, haydi kimin... Bak o abi, annemin böyle bir sandığı vardı, sandık. İçinde altınları, gümüşler, hepsi böyle eski şeyler takıyorlardı böyle, biliyor musun onlar? Bizde çok takıyorlardı, muskalar filan. Benle bu abimi götürdü, yeri kazdılar. Babam dedi ki bunlar burada gömülü kalsın. Biz dedi belki bizi öldürürler, çocukları ellemezler, aklınızda olsun, gelince açın, kendinize kazın alın. Biz gittik. Bir de babamın tabancası vardı, çok güzel tabancası vardı. Onu da götürdü, <laughs> gömdü. O zamanın şeyleri öyleydi. Yani kullanmadı.
Biz o yollarda onu annem hasta hasta gitti. Losaydım hasta hasta gitti. Burada Tazing diye bir karakol var. Karakola götürdüler. Benim aklıma geliyor. Karakola bizi götürdüler. Karakolda ifadeler alındı, şeyler alındı. Orada hep erkek yok. Erkeklerimizi götür, hep çoluk çocuk böyle. Hani affedersin bir davar mal sürersin, sürüyü götürürsün aynı o şekilde. Hep burada yayan, Tazing'de karakol var, oraya götürdüler. Orada da kimse yoktu. Bir gece yerlerde yattık. Hiç unutmuyorum. Bir tane binbaşı bir kıza illa gideyim onu bana getirin, onu bana getirin diyor. Bir burada iki kişi vardı erkek olarak yanımızda. Onları dövüyorlar, dayak çekiyorlar. Onlar biliyorsun bizimkilerden namusunu verir mi? Dayak değilse. O kadının yüzüne kara sürdüler. Yatağın altına koydular, elbisesini değiştirdiler. Kızı da nişanlıydı, çok güzeldi. Ondan sonra onu öyle kurtardılar.
Kurtardılar mı onu?
Verirler mi hiç kellesini, o dayak yediler, geri vermediler. Ondan sonra bizi şeye Mavzer diye bir yer var Erzincan'a yakın. Oraya götürdüler. Orada babam geldi yetişti. Amcalarım yetişti. Bütün erkekler geldi. Ondan sonra da Erzincan'a götürdüler. Erzincan'da da yine o vagonlara koydular biz çünkü çocuktuk yani böyle herkes yani davar sürüyorlar gibi sürdüler. Yani ne yaptılar? Ecatları çekti milleti, o yollarda ölüler kalan, ayakları çatlayan, kanları akan. Oraya Erzincan'a da gidince vagona koydular. Şeye, Divrik, hiç aklıma geliyor. Divir'e götürdüler. Divir'de katipler artık hep yazı yazdılar. Bunu buraya, onu oraya, onu oraya, bütün hepsini dağıttılar her birimiz. Gittik işte mağaza şeye götürünce bu Tazing'de karakola, karakoldan da oraya, oradan da Erzincan'a. Biz bir baktık, deren Erzincan şişesinde suyun kenarında bir tane kız çocuğu böyle ağlıyor, saçı maçı kesmişler.
Annem dedi ki, o benim kardeşimin kızı dedi. Biz onu beraber götürdük. Fethiye, beraber Fethiye'de büyüttük. Aynı bizim kardeşimiz oldu. Onu sonradan da evlendirdik. Ben evlendim, o evlendi. Dayım evlatlık almışlar. Dersim'in kaybolan kızlar çok kayboldu, çok çaldılar.
Evet.
Küçük çocukları çaldılar. Hep herkes ağlıyordu kendi derdinde milleti öldüren öldüren. Ya burası neydi? Sanki burası bir yabancı memleket mi? Bunlar şeye, devlete karşı geliyorlar.
Evet.
Bunlar bilmem ne, halbuki öyle bir şey yok. Biz de vergi veriyorduk. Affedersin, hayvanlardan bile vergi alıyorlardı ya.
Evet.
Geldiği sırada koyunları, keçileri, affedersin, eşekleri saklıyorduk.
Evet.
Vergiciler gelir.
Sürgün yollarında Cemal Süreya'nın bir tuvalet öyküsü vardır. Vagonda tuvalet yoktur ve küçük Cemal sıkışır. Bir ara tren duraklar, Cemal hemen ihtiyacını gidermek ister. Ancak tren aniden durduğu gibi aniden hareket edince babası son anda onu kolundan kaptığı gibi vagona çeker. Bir tokat atar ve bağrına basar.
Vagonlara koydular ya.
Hı.
Vagonlarda tuvalet yok, affedersin yani. Kaba konuşacağım biraz. Bir şey yok. Çocuklar var, gençler var, gelinler var, hanımlar var.
Hı.
Böyle şeyi deldiler.
Ee, Taban
Va- vagonun şeysini deldiler, tahtalarını. Bir de böyle bir perde çektiler bak.
şey yaptılar.
Bizim ha, tuvalet yaptılar vagonun içinde.
To tuvalet yaptılar. Pek evet. Hı hı.
Erzincan'dan üç gün, dört gün orada bizi kumun içinde yatırdılar. Velhasıl şehre indirmediler. Orada bizi bindirdiler.
Binlikte bindirdiler.
<coughs> Her vilayete sesini da orada Erzincan'da zaten yazmışlar.
Dağıttılar yani.
Efendim her vilayete dağıttılar hep.
Bizi Muğla'ya verdiler.
Bizi Muğla'ya verdiler. Hı hı. Be, beni Muğla'ya verdiler, beş hane.
Amcamgil Bursa tarafına verdiler.
Be, beş hane de Fethiye verdiler. Bir hane, bir on hane bilmem nereye verdiler. Öyle dağıttılar.
bin dokuz yüz kırk yedide bir af çıkar, Dersim sürgünleri dönebilecektir. Çoğu o sürgün oldukları kentleri terk edip yine kendi dağlarının kucağına döndüler. Ama bir kere uğursuzluk bulaşmıştı kaderlerine. Kurtulmak kolay değildi. Nüfusları çoğalmış, ihtiyaçları artmıştı. Yine yollara düştüler. Kimi Almanya'ya, kimi Ankara'ya. Evlendiler, çocukları oldu, yaşlandılar. Dönüp yine o dağlara, o topraklara geldiler. Katliama uğradıkları yerleri parmakları ile gösteriyorlar bugün.